Arkadaşlar selamlar. Yeni bir videodan hepinize kucak dolusu selamlar olsun. Çinlerim daha dün geldi. Bunların geliş videolarını çekmiştim. Maşallah dişimiz yeşilliğe doymuyor. Bir de geldikleri ilk gün hayvanlar yumurtlamış. Onlara yeşillik takviyesi verdim. Bugün süs bıldırcınlarını gezeceğim. Onlar ne durumda, onları bir kontrol edelim. Uzun zamandır da onların yumurtalarını toplamıyordum. Bakalım ne var ne yok kümeslerimizde. Gelin hep beraber bir gezelim. Kesesindeki yumurtayı bırakmış. Eğer hayvan alışırsa yumurtayı kesmez. Alışmazsa on beş gün bir yumurta kesim sürecine girecek. Ondan sonra tekrardan başlayacaktır. Ama şu an göstermiş olduğu tavırlardan durun bir saniye yeşillik vereyim. Bir parça daha yeşillik vereyim ona. Gayet iyi. Hiçbir sıkıntı yok. Geliyor yeşillik falan yiyor. Hani yerini yadırgamıyor ama diğer Çinler öyle değil. Diğer Çinler erkeğimiz yemiyor, dişiye veriyor. Diğer Çinler biraz daha pusmuşlar. Bunlar onlara nazaran biraz daha sosyaller. İnsanlara karşı büyük tepkiler göstermiyorlar. Onlar biraz daha çekingen davranıyor. Bunlar un kurdu ve yeşillik olmak üzere ikisine bayılıyorlar. Yeşillikte marul. Özellikle marula bayılıyorlar. Geçelim şimdi diğer kuşların yanına. Sizdeki durumlar nasıl? Gelin bir de size bakalım. Bunlar yatmışlar şu an. Ürküyorlar ama bunlara yeşillik veriyorum. Çok tepki vermiyorlar. Bunlar gibi değiller. Bunlar tam canavar olmuşlar. Şimdi bir parça yeşillik atacağım. Şunların ikisini atayım hatta. Yiyecek mi dişimiz veya erkeğimiz? Şey yapacak mı? Gelin bakalım. Bunlar da yumurtlamışlar. Yok. Tepki yok arkadaşlar. Şimdi ikisi de çin bıldırcını. Yalnız şu hayvanın verdiği tepkiyle, yani yabani olarak tepki veriyor şu an bize vermiş olduğu tepki. Şunların vermiş olduğu tepki bir değil. E ne oluyor? Bu hayvan biraz daha yumurtayı kesme sürecine girmiyor. Bu hayvanlar da yumurta kesme sürecine giriyor. Yavaş yavaş sırtındaki tüyler de çıkmaya başlamış. Bir tane yumurtlamış dişimiz kesesindeki yumurtayı bırakıyor. Sonrasında kesecektir. Hadi geçelim. Şimdi mavicilere, mavi yumurtlayan bıldırcınların yanına gidelim. Oy ben sizi yerim. Evet geldik şimdi mavi yumurtlayan bıldırcınların yanına. Bunların da bir haftadır yumurtasını toplamıyorum. Bir haftada bana kaç tane yumurta vermişler. Şöyle hemen viyolümü de getirdim.
Şimdi bu mavi rengi arkadaşlar bazı hayvanlarda daha açık, bazı hayvanlarda daha koyu olabilir. Bu hayvanın tamamen yediği yemle alakalı. Yumurtalarımı toplayayım. İki dişiden bir haftada bakalım kaç tane yumurtamı almışım. Yumurta boyları hemen hemen aynı. Bir öyle sığıyor. Hiçbir sıkıntı olmuyor. Evet. üç, beş, yedi, dokuz tane yumurta almışım. Toplamda iki tane dişim var. Bunların da yavruları şu an ana kucağının içinde, ne kadar benzediklerini, ne kadar onlarla birebir olduklarını sizlere göstereyim. Şu mesela şu mavici direkt anneden babadan siyah beyaz, direkt anneden babadan siyah beyaz görüntüyü almış. Bu sarı olan tüyleri ana tüyleri geldiği zaman beyaza dönecek ve mavi yumurtlayan bıldırcın olarak hayatına devam edecek siyah beyaz renkleriyle. Yavrulardaki son durum ne? Yavrular da hızla büyümeye devam ediyorlar. Meraklılar şu an. Gelişim sürecindeler. Dün bir tane ölmüştü. Şu an için hiçbir problem yok. Çinler de bunların yanında büyümeye devam ediyor. Bu arada derecemi bir derece daha düşürdüm. otuz olan derecemi yirmi dokuz yaptım. Artık gün gün, şunun renkleri çok güzelmiş. Artık gün gün dereceyi kısacağım. Mesela kanadından siyah vermiş. Ama bir şeridi siyah vermiş, bir şeridi de normal vermiş. Bu da Jumbo'nun civcivi arkadaşlar. Büyüdüler ya, bayağı iyi oldular. Bir hafta sonra ışıklarını keserim. Yani on beş on altı günde ışıklarını kesmiş oluyorum. Civcivlerdeki durum da bu. O göstermiş olduğum en sonki yavrunun annesi babası burada. Şu an onlar da yemiyor. Açayım bakayım onlardaki durum ne. Evet. Jumbo, Amerikan Jumbo bıldırcının damızlıkları. O çıkan yavruların anneleri, babaları. Öndekiler şu an dişi. Bakalım bunlar kaç yumurta yapmış. Bunlar da dört yumurta yapmış. Susadın mı sen? Renkleri falan çok hoş. Durumları da iyi. Evet. Burada Teksaslarımız var. Dev Teksaslarımız. Bu hayvanın başı hep ıslak. Başını mı yıkıyorsun orada, ne yapıyorsa. Nerede görsem ya yemiyor ya da başı ıslak bir şekilde. Hayvanlar, etli hayvanlar sıcağa dayanamıyor. Her yumurtası bu şekilde. Bunlara nazaran biraz daha büyükler. Teksas'ın yumurtaları şöyle göstereyim. Hatta viyolün içine sığmıyor arkadaşlar. Demek ki kan orijinal olunca yumurtaya kadar yansıyor. Şöyle yerine bırakayım. Mavicileri toplamıştık. Mavicilerin kapağını kapatalım. Onlara bir zarar gelmeden, onlar benim için önemli. Onları bekleyenler var. Onları da yerine alayım.
Yerimizi de koyduk. Güzel yumurtalarımızı aldık. Şimdi süslere geçelim. Bob serimize. Bob serimize geçmeden Kaliforniya bıldırcını. Onlara da bir saniye, onlara da bir yeşil, onlara da bir yeşilliğimizi verelim. Yeşilliği seviyor onlar da. Şöyle göstereceğim ama korkarlarsa daha gelip yemezler. Normal bıldırcına göre bunlar acayip ürkekler. Evet. Şimdi kapağımızı kapatalım. Yeşilliğimizi koyalım. Eğer fırsat olur da gelirlerse videolarını çekerim. Yeşilliklerini yerken. Ben ayağa kalktım, birazcık uzaklaştım. Hemen gelip bunlara tepeli bıldırcın da diyorlar. Belki duymuştursunuz. Tepeli bıldırcın olarak da geçiyor. Biraz uzaklaştığım zaman hemen yiyorlar. Hayvanların hemen hemen hepsi bizlere alışık olduğu için çekinmeden. Bakın yeşillik istiyorlar da onlara da yeşillik takviyesi vereceğim. Hepsine vereceğim bugün. Yeşillik günleri. Aşağıdan çıkma yeşillikleri toplamıştım pazarın bitişinde. Bu hayvanların hepsine takviye yapacağım. Şu boblarımıza da çocuklarımıza da bob bıldırcınlarına yeşillik takviyesi yapayım. Gel bakayım. Gel. Oo, maşallah. Bizimkiler acıkmış ki ne acıkmış. Şöyle ben size yan profilden göstereyim de. Yeşili seviyorum. Onların bir tanesi ortadaki yeşili içeri soktu. Gözlere göre yeşillik takviyesi bu şekilde hayvanlara yapıyoruz. Vitamin ihtiyaçlarını alıyorlar. Ya yumurtanın içinde de var ama ek olarak hayvanın böyle ısırarak yemesi farklı bir zevk. Bak bak bak, ta oradakine oradakine verdim ben ama yere mi düşürdü, ne yaptı? Bakayım. Yo, babam da daha yeni değiştirmiş atlarını. Ha, içeride. E, sizinki burada. Gelin bakayım. Bunlar Amerikan Meksikan arkadaşlar. Sizinki burada, gel. Gel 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 gel. Gel, seninki burada, gel. Şöyle koyayım. Hayvanlar yeşilliği seviyorlar. Evet, yumurtalarımı toplayacaktım. Vay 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 vay, hareketlere bak. Dişiyi mi yaklaştırmıyorsun sen, ne yapıyorsun? Bana kızıyor arkadaşlar. Şimdi aşağıdakilere de biraz vereyim. Onlara çok kalmadı. Onlara da getirelim, verelim. Daha diğer kuşlarım var. Onlara da vereceğim. Aslında yavrular var. Bir yavrulara versem yerler mi? Bu parça... Baba eli, elimi yiyecek. <laughs> Gel. Gel. Al lan elimden. Aferin lan sana. Gel. Ulan elimi ısırdı. <laughs> Gel şuradaki yavrulara vermek istiyorum.
Hadi bakayım benim fıstıklarıma bakalım yeşillik yiyecekler mi? Şöyle önünü açayım. Normalde babam bu kadar diğer kuşların yanına yaklaştırmıyordu etkilenmesinler diye ama anne vurursa yerler gibime geliyor. Şöyle bir dilim atayım şunlara. Bakalım yiyecekler mi? Evet demiştim, anne vurursa saldıracaklar diye. Vay maşallah. Vay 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 vay. Yesinler çocuklar, yesinler, büyüsünler ha. Güzel. Annemiz de yavrularına iyi baktı. Şimdi Allah var. Başarılı baktı. Annenin komutuna göre hareket ediyorlar. Anne vurursa giriyorlar. Vurmazlarsa hayatta ellemiyorlar. Vay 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 vay. Parçalıyorlar vallahi. Bunları da güneş alsınlar diye buraya bıraktık. Ya ben yumurta toplayacaktım, hayvanlara yeşillik vereyim derken yumurtayı kaçırdık. Şimdi bir başlayalım yumurtalarımızı toplamaya. Evet arkadaşlar. Bobwhite'ın kendi aralarında nasıl bıldırcınların varsa Bobwhite'ların da kendi aralarında farklı cinsleri var. Burada hemen iki tane yumurtamız var. Ben buraya gelmeden önce babam bu, buraya operasyon yapmış. Alması gereken yumurtaları almış. Yoksa burada bir haftalık yumurta ihtiyacımız vardı. Cinse göre, renge göre renklerini seçmiş. bir artı birden Bobwhite'lardan aldığımız iki yumurtamız var. Güzel, normal küçük yumurta oluyor. Çin bıldırcınları kadar. Hayvanın cüssesi büyük ama yumurtası küçük oluyor. Aynı zamanda Kaliforniya yumurtaları da öyle. Küçük oluyorlar arkadaşlar. Süslerin yumurtaları küçük oluyor. Evet, burada Northern serimiz var. Northernlerimiz biraz yıpranmışlar. Bunu fark ettim. Bunda mesela yıprandıkları zaman etlik yeme geçiyoruz. Zaten sezon yavaş yavaş bitiyor. Kış ayına geçtiğimizde hayvanlar daha rahatlayacaklar. Burada da iki dişimiz, bir erkeğimiz var. İki tane yumurtamız var. Güzel. Bir üste geçelim. Burada daha demin yok, daha demin benim elimden alan aşağıdaki Northernlerde. Bunlar da Snowflake, o beyazların renginin koyusu. Bunları da kahve beyaz olarak düşünün. Bunlar da Amerikan Meksikan olarak geçiyor. Burada da bir tane bir artı birimiz var. Burada da bir yumurtamız var. Şimdi ilerleyen günlerde daha güzel kafes çalışmaları yapıp bunları da artık kafese taşıyacağım. Zeminleri bunların da çim olacak. Çimi aldığım zaman hayvanlar için de iyi olacak. Biraz hayvan sayısını arttırmam gerekiyor. Burada Meksikanların devamı var. bir artı bir şeklinde. Döl oranı yüksek olması için bir artı bir bakıyoruz kuşlara.
Kuşlara bir artı bir baktığımızda dişi yıpranıyor ama döl oranı yüksek oluyor. Kapatalım. Ve Snowflake beyazların, kar yağdıların devamı var burada. iki artı bir şeklinde. Burada bayağı yumurta var. üç altı tane yumurtamız da burada var. Durumlar bu arkadaşlar. Güzel bir e, yumurta toplamasak da yumurta gösterdik. Hayvanlarımızı besledik. Kümesi gezdirdim sizlere. Genel olarak rutin olarak yaptığım bir işin bir bölümünü sizlerle paylaşmak istedim. Bakın bu Ukrayna'nın da kafası. <laughs> Bu ıslaklık muhabbetine ben takıldım. Buraya kadar izleyen dostlara kucak dolusu selamlar olsun. Çok teşekkür ederiz. Bizleri izleyerek, beğenerek, yorum yaparak destek veriyorlar. Bir hafta içerisinde yüz yirmi tane yeni abonemiz gelmiş. Onlara da selam olsun. Kekliğimiz olan. O da selam yolluyor yeni abonelerimize. Selam yolluyor kekliğimizde. Durumlar bu şekilde. Kendinize iyi bakın. Evet. Ne oldu oğlum? Ne oldu? Ha, kızdın mı? Kekliğimiz öyle çok ürkek değil. Bizlere alışkın. Biraz zaman geçti mi böyle saldık mı? Sizlere de detaylı salınmış videolarını çekeriz. Ama bir tane dişi istiyor. Geceleri bizi uyutmuyor. Bir tane dişi olsa ona iyi olacak. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.